Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram'dan nasıl takipçi ve beğenme arttıracağınızı göstereceğim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce lütfen buradan altta bulunan abone ol butonuna tıklayıp yanında belirlenen bildirimleri açık bırakmayı unutmayın. Arkadaşlar ayrıca sürpriz.com kampanyalarında Turkcell kampanya açığı anlatırken sizlere bazı kampanyaların süreleri falan geçiyor. Buradan bildirimleri açık bıraktığınızda ben video yüklediğimde yukarıdan zaten belirleyecektir ve siz hemen tıkladığınızda videoyu en önce izleyip ilk faydalanacaksınız hemen. Ve buradan çıkıp hemen şeye geçelim. Şöyle öncelikle hesabıma geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi takipçi sayım göstereceğim önce sizlere 586 arkadaşlar buradan da beni takip edebilirsiniz zaten. Gördüğünüz gibi buradan paylaşıyorum zaten. Şimdi buradan bulunan linke tıklayacaksınız. Önce bakalım, buradan duraklatacağım. Şöyle tıklayacağız. URL'yi aç ve git. Şöyle git. Bir saniye, buradan da bunu da silelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi 50 takipçi ve 50 beğenme zannediyorsam. Ayrıca 100-200 tane görüntüleme, hikaye falan kaydetme gelecektir. İşte size gerek olan takipçi ve beğenme arkadaşlar. Bunu zannediyorsam ya her saatte yenileniyor ya da her gün yenileniyor. Yani takipçilerde, yani kalıcı takipçiler, bildiğiniz bot takipçiler, yani sayı arttırıyor, sayısını arttırıyor ama geri takipten çıkmıyor arkadaşlar. Bayağı iyi bence. Çünkü bildiğiniz gibi zaten çoğu şu bir saniye bunu açılmadı. Şöyle açıldı arkadaşlar. Biraz sıkıntılı gözükebilir ama öyle değil. Aslında öyle değil yani. Arkadaşlar videomu hepsini izlemeyi unutmayınız. Yoksa yapamazsınız. Şurada önce yukarıdan ben no robot değilim'e tıklayacaksınız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi önce normal Instagram'dan da açtığım fake hesaplar vardı. Onlardan denedim zaten. Deneyip gördüm ki oluyor ve diğer şimdi orijinal hesaplara döneceğim. Ayrıca orijinal hesabım aslında o da değil ama ikinci bedava net Instagram bedava.net Instagram hesabımı yapacağım. Bu sefer onun takipçilerini artıracağım. Size kanıtını göstereceğim. Siz de kanalıma abone olup videomu likelamayı unutmayınız arkadaşlar. Şuradan öncelikle robot değilim tıkladık. Biraz uzun sürüyor doğrulama ve doğrulandı successfully. Şuradan şuraya tıklayalım ve gelelim aşağıya doğru gelelim. Şimdi şuradan silip buradan bedava.net Yazacağız ve şuradan durduracağım videoyu. Şöyle arkadaşlar hemen girdim. Şifremi de girdim. Şimdi giriş yapıyorum. Önce şifre yanlış diyor. Tekrar deneyeceksiniz. Öyle diyorsa da sıkıntı yapmayın. Tekrar deneyeceksiniz. Bir saniye. Şimdi Instagram'a gireceksiniz. Bunu geçelim. Buradan eğer ki ben yaptım diye bir şey, ben ya da ben yapalım diye bir şey gelse ben tıklayacaksınız. Bir saniye. Önce bir yenileyelim. Şöyle yenileyelim. Tamam. 10 saniye. Tekrardan girelim şuraya. Bedava.net. Aynen şu. Şifremize girdik. Oturum aç. Bekleyin arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, eğer ki olmadıysa normal fake, farklı bir fake hesabı açın. Yani farklı bir hesap deneyin. Ben bunu da giriş yapacağım. Şimdi izleyeceksiniz nasıl yapacağımı. Şimdi tekrardan gireceğim. Öbürünü kabul etmedi. İnşallah bunu kabul edecektir. Etmesi gerekiyor. Şimdi nasıl yapacağız? Hiç arkadaşlar buradan hiç uzatmayacağım bu sefer. Kısa keseceğim. Şuradan öncelikle buradan durduracağım. Hemen önce buradan hızlıca şöyle arkadaşlar doğrulandı hemen. Buradan bunu sileceğiz. Diğerine nokta 68 12 değil mi? Aynen. Şunu da hemen silelim. Durduralım. Şimdi oturum aç. Şöyle arkadaşlar hemen giriş yaptım. Sorun neydi biliyor musunuz? Gideceksiniz Instagram'dan arkadaşlar. Bunu ben yaptım yapacaksınız. Ben yaptıktan sonra tekrar girin arkadaşlar. Bir kullanıcı hesap ekledikten sonra verileri silin. Tekrar yeni bir hesap yapabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan şöyle öncelikle takipçiler kısmına tıklayacaksınız arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi hesap bu ama ben normal gerçek hesabım buraya bedava.net.net yazacağım. Gördüğünüz gibi sunmak tıklayacaksınız. Arkadaşlar 50 kredimiz var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar üst üste deneyeceksiniz. Bakın ilkinde 50 yaptık. Bakalım kaç tane gelecek? 46, 4 tane. 4 tane geldi, tamam mı? Tekrardan kaldı 40, kaç? 46 mı kaldı? Şöyle hızlıca yapacaksınız üst üste. Görelim görelim. Biraz zaman alıyor hepsi gelmesi ama böyle de güzel oluyor ama. 45 tekrardan yapacaksınız. Arkadaşlar 45 yapacaksınız tekrardan. Şöyle tıklayacaksınız. 45 bu sefer az geldi. Daha az deneyeceksiniz. Şuradan 30 tane yapın. Hep hakkınızı hepsini kullanana kadar yapacaksınız işte. Böyle Gördüğünüz gibi arkadaşlar 43 tane kredim kaldı ve yapabilirim ama arkadaşlar şu an akşam oldu, saat 10'a 26, ondan dolayı yoğunluk olmadığından dolayı olmuyor. Siz gündüz deneyin. Sabah 9-10 ya da öğlen deneyin ki gelsin, çünkü insanlar da girince otomatikman daha iyi oluyor. Şu an kapatıldı zannediyorsam, çünkü hata verip takipçiler gelmiyor. Ama size şuradan like da yapabilirsiniz. Ya oradan like da yaptım arkadaşlar. Şöyle ne kadar yapmışım, bakın 20 like yaptım. Takipçi sayım ne kadar? 94 olmuş. Son 20 tane de like geldi arkadaşlar. Like de buradan yapılacak. Gördüğünüz gibi şuradan şuraya tıklayacaksınız. Like de buradan yapılacak. Şu like yani tıklayacaksınız. Profilinize gireceksiniz, yapacaksınız arkadaşlar. Kanala abone olup videoma like atmayı unutmayınız. Bundan sonra da zaten gelecektir videolar. Kendinize iyi bakın, iyi seyirler dilerim.